Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere çalışma masamdan bahsedeceğim. Arkadaşlar bir arada böyle bir video çekmiştim ama biraz farklılıklar oldu açıkçası. Neyse, çalışma masamın hemen göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Hiç değiştirmedim. Köşe bu şekilde, burada yatağım falan. Burada işte dolap. Şimdi arkadaşlar şimdi oturayım buraya. Evet. Arkadaşlar ilk olarak şöyle tutayım. Masamda şu şekilde bir abajur var arkadaşlar. Bunu hemen bir yakmak istiyorum. Şurada. Bir dakika arkadaşlar. Takılı zaten de şu fiş. Bakın. Çok güzel bence. Bu şekilde hatta bir lambayı şey yapıp da göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar. Şuraya koysam buraya aydınlanıyor falan. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, ben bunu bu arada ders çalışırken de kullanıyorum. Ve ayrıca akşam yatarken de bazen, yani bazen değil her gün <laughs> açık yani burası. Evet. Bunu yeni aldım bu arada arkadaşlar. Burada organizerim var. Oraya sonra geçeceğiz. Ay pardon. Burada bir Türkçe sözcük. Limon kolonyası. Az kalmış burada. Burada bir kaktüsüm vardı. Daha yeni yere düştü arkadaşlar. Ve üstüne kumları doldurdu. Kaktüs görünmüyor yani. Çok üzüldüm gerçekten. Nereye koyayım? Gene dökülmesin diye koydum. Şimdi burada arkadaşlar Tonguç'un özellikle de çok seviyorum gerçekten. Kendisini çok seviyorum. Ben bu arada 5. sınıfa gidiyorum. Ve Soru Bankası tüm derslerini aldım. Burada okul kitaplarım, burada okul defterlerim. Burada ise ajandam var arkadaşlar. İşte vesaire şeyler arkadaşlar. Organizerime gelince ise evet, organizerim bu şekilde arkadaşlar. Bu küçük gözünde mandallar var. Şu iki tanesini kullandım ben ama şu kitaplarda falan kullanıyorum. Burada işaretleme kalemlerim var. Hatta birisinin ağzını açıp göstereyim. Mesela pembeninkini. Bu şekilde. Arkadaşlar hepsi aynı marka ama böyle tuta tuta siliniyor buradaki şeyler. İşte hepsinden 4 tane var. Ve yukarıda ise büyükleri var. Burada farklılar. Bir tane de şöyle bir kalem var. Bunların bazı renkleri daha var. Onlardan da almayı düşünüyorum. Evet.
Bir de orada küçük bir şey duruyor diyeceksiniz. O ne arkadaşlar? O bir lip balm arkadaşlar. Dudaklarım kuruduğu için benim arkadaşlar sık sık kullanıyorum gerçekten. <laughs> Şu an bile kullandım yani. Evet. Bunu da yerine koyalım. Şöyle koyayım. Neyse. Bunlar da dağılmış azıcık. Burada da fliner mı ne desem bunlara? Yok, bunlar fliner değil ama. Evet, şöyle göstereyim. Netlemedi şu an kamera. Neyse. Evet, Trio Pen'in arkadaşlar masis. İşte ince uçlu kalem diyelim biz arkadaşlar bunlara. Ve şurada da uçlu kalemler var. Şu an çok fazlasını koymadım. Gerekli olduğu kadar. 4 tanesi koydum. Hepsi bence çok tatlı. Özellikle şu turkuazı kullanıyorum ben. Evet. Abajuru yakalım isterseniz biraz daha aydın. Bakın yokken arkadaşlar, abajur yokken ve varken daha aydınlık oluyor. Evet arkadaşlar, burada da şeyim var. Kalem kutum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Burada da birkaç notlar. Diyor ki merhaba, ben Berfin, seçtiğiniz ürün çok güzel. Hayırlısıyla kullanın inşallah. YouTube kanalı Melike Berfin Dilek yazıyor. Evet <laughs> bu şekilde. Onları bir şeyler yapıyorum da arkadaşlar. O yüzden yaptım. Çalışma masam bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.